Arkadaşlar merhaba. Öncelikle ben Uraz. Ee, bugün deney yapıyoruz. Ee, deneyimiz sürpriz. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Siz de bilmiyorsunuz.
Hı hı.
Yani e, annem sürpriz yapıyor. Biz yapmayacağız. Annem yapacak mı? Yani
Başlıyoruz.
başlıyoruz.
Şimdi vereyim ben sana. Bu böyle bir fener.
Bu böyle fener.
Şimdi bu da bu.
Babamın telefonunda. Bir bardak su.
Tamam.
Ve şunu şöyle koyuyoruz. Daha deneyimiz başlamadı.
Evet. Şimdi.
Ekranda mavi görüyorsunuz. Ama ekranda yeşil görüyorsunuz.
Yapma.
Ama
Hı hı.
aslında burası mavi.
Ah.
Yani
Şimdi bunu alıyorsun. Tamam mı? Zerdeçal. Söyle. Zerdeçal.
tamam.
Zerdeçal.
Bir
Bir ta şey kaşık zerdeçal.
kaşık e, jelde çam
Hı. Al bakalım bunu.
aldık.
Şimdi ben ışığı kapatayım, öyle dök içine, tamam mı?
Tamam. Döktüm yanlışlıkla.
Dök.
Ne oluyor?
Bak. Bak.
Göremiyorum. Ama
Gördün mü?
daha çok yaptım.
Hı hı.
Çok güzel.
Nasıl?
Aa, karıştırayım mı? Bence açma. Aa. Yine kapat, yine kapat. Çok güzeldi. Arkadaşlar, ee, söylemedim. Oh. Ha.
Nasıl?
Odamda bunu deneyeceğim.
Hı?
Odamda bunu deneyeceğim. Oo. Açma. Çok güzel. Birazcık izleyiciler Ferhat görsün.
Ferah görsün, tamam.
Dur daha değil. Bu kapanmayacak. Oo. Şu anda burada şey görüyorsunuz ama bu aslında sarı.